Evet sevgili dostlar. Kimine göre aşk her şeydir. Kimine göre hiçbir şey. Bana göre ise sadece üç harflik bir şeydir aşk. Sen gibi, ben gibi, biz gibi. İşte benim için yazdığı şiir. Sadece üç harf. Ne bir eksik ne bir fazla. Hiçbir şey eklemeden, karşılık beklemeden. Seviyorum lan, Seviyorum bu adamı! <laughs> Vay be! Ay çok dokunaklı ya. Sanırım ben de sevmeye başladım. <laughs> benim o, ben keşfettim önce. Evet, sizinki şarkı o çok özel insan için geliyor. Aha, şimdi arayacak beni, şimdi arayacak. <laughs> Teyze, bir şey diyeceğim. De yavrum. Eğer bir daha oraya vurursan, sabaha kadar odanı tekmelerim. <laughs> Bu muydu yani? Uyuyamıyorum hemşerim, sabah okulum var benim. Bak bak, şu hareketlere bak, terlik. Allah seni ne yapmasın. Vuramadı ki! Vuramadı ki! Hadi çorap, hadi çorap! Aa. Aa. Aç, aç, aç. Hadi. Alo? Çay, çay, çay. Efendim bebişim? Seni dinliyorum. Yalnızım. Üstümde ne mi var? Artı 18 hayatım. Çıkar mısınız? Efendim hayatım. Şu annene yakalanmadan. Oh be. Şu temizliğin ne kadar güzel olduğunu görüyor musun bak. Yüzün gözün açılmış. Bir yanına Angelina, bir yanına da Jolie konmuş. Soğuk suyla yıkandı mı hatırlatılmazsa. Yarın doğalgaz açtırıyorum, söz. İstersen açtırma, kendin bilirsin. Bak, saksı orada. Ya bırakın kardeşim, şu evi niye bu kadar çok pisletiyorsunuz? Yani bunun şakası mı olur ya? Gözünü seveyim ya. Aslan, o ne? Deş fırçası. E niye banyoda bırakmadın? Yavrum, banyoda bıraktığım zaman annen üstüne abuk bu şeyler sürüyor ya. Aslan, şaka yapıyor annem herhalde. Hayatım, böyle şaka olur mu ya? Geçen gün Arap sabunu sürmüş. Ben de aldım, ağzıma sürdüm. Namussuzum yani inan bana bak, çıkardım tekrar geri yuttum kusmuğumu. Ay. ay öf tamam aslan, iğrençlik yapma. Ben yapmıyorum yavrum, annen yapıyor iğrençliği. Ya bak... ...o sofrada o şırayın gibi bir şey içti ya, o neydi öyle ya? E, ay o iğrenç bir şey değil ki, nane, limon, ıhlamur kendi ellerimle yaptım. Ya ne gerek var, hiç üşenmiyor musun ya? Ya gözünü seveyim ya. Ortalığı öyle pisletmişsiniz ki yani ne gerek var bunlara? Böyle şaka mı olur? Böyle bir şey ben anlamadım yani gerçekten anlamadım ya. Peki Aslancığım sen sabahın köründe üşenmedi mi gazı telefonu kapatmaya? Ben kapatmadım hayatım bak tutumlu olalım diyorum. Yani müsaade edersen tek başıma çalışıyorum. Bu eve bakıyorum, hizmet veriyorum. Yani işler eskisi gibi değil. Hayvan almıyor kimse. Zaten zam geldi. Euro yükseliyor, dolar yükseliyor. Bir köpeğin fiyatı bin euroyken iki milyar yapıyordu. E şimdi bin euro iki bin 400 falan yapıyor yani. O yüzden alınmıyor yani. Bana da biraz şey yapın, anlayış gösterin ya. Tamam Aslancığım sen de haklısın. Ama böyle bizden habersiz gazımızı kapatman hiç de hoş hareket değildi. Yavrum tamam dedim ya yarın açtıracağım gazı. <laughs> Önce televizyonu açtır bence. Kaynana arkana yaslan. Yoksa sabaha kadar benimle çekirdek çitlersiniz. Çek bakayım şu patilerini. Çekil. Ya gözünü seveyim şu çekirdek olayına girme Allah'ını seversen ya. Çekil, çekil. çekil. <laughs> ee, hadi yumulun. Yoksa sabaha kadar bana tamir etmek zorunda kalırsınız. <laughs> ne okuyorsun? Hayat. Güzel. Ders almak lazım. Aslanım hayır, hayır yok Ne gece hayır, halim yok Yeni kadınla da derdin çok olur Aslan krala derman yok Kubat! Kubat'ım! Kalk kalk Kubat'ım, Kubat'ım Nere? kalk! Aşerdim ben! Neşerdin şerdin? Ya aşerdim canım, aşermek yok mu? Böyle canım saçma sapan bir şeyler çekti işte! Nasıl saçma sapan bir şey çekti? Nihayet yatıyor ya! Canım folklor peyniri çekti! Folklor peyniri ne lan? Hani yemek programlarında yok mu folklor peyniri, böyle küflü küflü oluyor? Kızım sabahım köründe ben sana nereden bulacağım küflü peyniri ya? Vallahi onu bunu bilmem, hamile olan taraf benim. Yani baba adayı olarak alıp bulup getirmen senin görevin. Ya Nihalet saçma sapan konuşma, Allah'ını seversen ya! Bir yat uyu sabah yersin küfünü de peynirini de... ...manyak mısın, fare misin, nesin ya? Tamam, tamam Kubat'ım. Çocuğun bir yerinde ne böyle bir... ...lekesi çıkarsa karışmam ben yani. Doğru mu söylüyorlar? <laughs> Çocuğun bir yerinde bir şey mi çıkıyor? Evet, böyle doğum lekesi oluyor. Canım çektiği şeyi yemezsem öyle oluyor işte. <laughs> Bak, Soma'yın oğlunu hatırla. Ha. Hatırlasana. Ha. Böyle yanağında böyle kiraz gibi bir leke vardı. O doğum lekesi miydi ya? Ha. Ben var ya çocuk kulağına böyle kiraz takmış zannediyor. Saçmalama ya! Hayır, benzetmek gibi olmasın, onun öküz kocası... ...Somay hamileyken buna kiraz almamış. Çocuk da böyle ne böyle lekeli lekeli doğmuş yani. O derece sonuç olarak. <laughs> Ameliyatı ya! Hmm. folklor peyniri de çok güzel olur böyle şimdi, ah oh, yerim bebeğime. Folklor peyniri, küflü. <laughs> küflü küflü böyle. Sabahın üçünde. <laughs> folkloru küfe ya. Orası değil. değil. Hayır yok. Bu gece hayır. Halim yok.